Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir bilgi videosu ile karşınızdayım. Şimdi öğreneceğimiz yepyeni bir bilgi, Farabi'nin hayatından konuşacağız. Onunla ilgili yepyeni bilgiler öğreneceğiz. O zaman haydi videomuza geçelim. Ben Farabi. Filozofların babası ya da Aristo'nun ardından ikinci öğretmen diye tanınırım. Yazdığım, yazdığım İlimler Ansiklopedisi dünyanın ilk ansiklopedisidir. Türkistan'ın Farab şehrinde doğdum. Düşünen ve sorgulayan bir çocuk olduğum için babam beni eğitmeye, eğitim olmaya Bağdat için eğitim almaya Bağdat için ve Şam'a gönderdi. İlimleri matematik, fizik, meta, metafizik olarak üçe ayırdım. Özellikle mantık, felsefe ve tıp alanlarındaki çalışmalarım hala bilim insanlarına yol gösteriyor. Pek çok hastalık için ilaçlar geliştirdim. Erdemli bir insan olmaya çalıştım. Başarılardan dolayı adım pek üniversiteye veri, pek çok üniversiteye verildi. Farabi'nin özellikle ilgi alanları matematik, fizik, metafizik ve daha bir sürü ilgi alanları var. Farabi deyince aklımıza gelen üç, bir sürü kavram var arkadaşlar. Değişim, bilgi, bilim, ustalık, çözüm, hoşgörü ve daha birçok Farabi ile ilgili bilgi kavramları var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Farabi ile ilgili yepyeni bilgiler öğrendik. Kavramlar ve daha birçok kıymetli bilgiler görmüş olduk. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir başka bilgi videosunda görüşmek üzere. Görüşürüz.